Arkadaşlar merhaba. Dersimiz fen bilimleri. Bugün ne öğreneceğiz Şenay Hocam sizden?
Sıvı basıncı.
Sıvı basıncı.
Evet.
Mesela lavabo değiştirme, musluk değiştirme, tıkanan lavaboyu açma. Bunlar var mı konuda?
Bunlar konumuzda yok. Ama o lavabo borusu tıkanırsa o lavaboda oluşan basınç tabii ki boruyu ne yapacaktır?
Evi su basar.
Zorlayacaktır. Buna dikkat etmek lazım.
Yani evi su basar.
Basabilir.
Basabilir. Arkadaşlar bir musluğu nasıl değiştirirsiniz? Tıkanan bir lavaboyu nasıl açarsınız? Bu gibi şeyleri öğreneceğiz bugün. Bir musluğu nasıl değiştiririz hocam?
Bunu siz cevap vereceksiniz.
Tesisatçı gibi mi duruyorum?
<laughs> Tesisatçı gibi duruyordum arkadaşlar. Bence duruyor.
Duruyor muyum? Arkadaşlar yorumları bekliyorum. Tesisatçı gibi duruyor dedi Şenay Hoca. Gerçekten ne öğreneceğiz? Sıvı basıncını öğreneceğiz.
Sıvı basıncı, sıvı basıncını etkileyen değişkenleri öğreneceğiz.
Neler etkiliyor?
Sıvının derinliği etkiliyor, sıvının yoğunluğu etkiliyor.
Ben ciddi sormamıştım ama neler etkiliyor diye.
Ama ciddi olmamız lazım hocam.
Ciddi olmak lazım. LGS'de soru çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Net.
Net.
Peki. Arkadaşlar hazırsanız İngiliz anahtarını alıyorsunuz. Başka ne alıyoruz yanımıza?
Sıvı alıyoruz, kap alıyoruz.
Yok, değiştirmek için niye yanımıza sıvı alalım? Yani İngiliz anahtarı derken.
Hayır, hayır, hayır. Musluk almıyoruz.
Musluğu almıyoruz. Hani orada alet alacağız.
Ama musluğu açarak bir kabı doldurabiliriz. Bence olur.
Ya musluk bozuk.
Yani çalışan bir musluk alırız.
Çalışan bir musluk alırız.
Alırız.
Arkadaşlar musluk bozuksa çalışan bir musluk alarak başlıyormuşuz işe.
Su akıtan bir musluk arkadaşlar.
Evet, başka?
Kaplarımız olacak.
Hayır, bozuk bir musluk nasıl değiştirilir onu soruyorum.
Hocam onu siz söyleyeceksiniz, ben değil.
Ben hala o noktadayım. Niye ısrarla ben söylüyorum? Konuyu anlatan sizsiniz.
Bunu anlatan benim ama ben musluk tamirini anlatmayacağım size burada.
Ben konuyu yanlış anlamışım o zaman.
Bence siz güzel dinleyin konuyu.
Güzel dinleyelim arkadaşlar. Siz de güzel dinleyin. Başlıyoruz.
Sevgili öğrenciler merhaba. Sıvı basıncı konusu ile karşınızdayız. Bu konumuzda sıvı basıncını etkileyen değişkenleri detaylı bir şekilde öğreneceğiz ve örnekler çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Konumuza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapalım. Sıvıların özellikleri nelerdi? Sıvılar arkadaşlar belirli hacimleri olan maddelerdi. Ancak belirli şekilleri yoktu. Yani sıvılar konuldukları kabın şeklini alıyorlar. İşte bu nedenledir ki sıvılar içine konuldukları kabın tüm yüzeylerine basınç uyguluyor. Şimdi şekillerimizde de görüyorsunuz bir sürahi var ve içerisinde su bulunmakta. İşte bu su içerisinde bulunduğu sürahinin tüm yüzeylerine basınç uygular. Benzer şekilde yine süt içinde bulunduğu bardağın temas ettiği tüm yüzeylerine basınç uygular ve yine limonata içerisinde bulunduğu bardağın temas ettiği tüm yüzeylerine basınç uygular.
Sıvı basıncı sıvının derinliğiyle doğru orantılıdır. Yani şöyle diyebiliriz. Sıvının içerisinde bulunduğu kabın herhangi bir noktasına yapmış olduğu basınç o noktanın sıvının üst yüzeyine olan derinliğine bağlıdır. Başka bir ifadeyle sıvının derinliği arttıkça sıvının basıncı da artar. Şimdi bunu şekillerimiz üzerinde inceleyelim. İki tane özdeş pet şişe alalım ve bu pet şişeleri şekillerde de gördüğünüz gibi belirli miktarlarda su ile dolduralım. Daha sonra bu pet şişelerin alt kısımlarından özdeş toplu iğnelerle özdeş birer delik açalım. Fakat açtığımız bu deliklerde şuna dikkat edelim. Bu tarafta görmüş olduğunuz kabın açmış olduğumuz deliği sıvının üst yüzeyine 2H derinliğinde olsun. Diğer tarafta açmış olduğumuz deliğin sıvının üst yüzeyine olan derinliğinin H yüksekliğinde olmasına dikkat edelim. Daha sonra bu deliklerden ilk anda fışkıran sıvıların mesafelerini gözlemleyelim. Bu mesafelerin birbirinden farklı olduğunu görebiliriz. Bunu daha iyi anlayabilmek için bu mesafeleri A ve B harfleriyle tanımlayacak olursak gördüğünüz gibi açmış olduğumuz derinliğin sıvının üst yüzeyine olan derinliği 2H olduğunda daha uzak bir mesafeye fışkırdığını, diğer kapta ise açmış olduğumuz deliğin sıvının üst yüzeyine olan mesafesi H olduğundan daha yakın bir mesafeye düştüğünü gözlemleyebiliriz. Yani A mesafesinin B mesafesinden daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. O halde diyebiliriz ki ilk şeklimiz için burada derinliğimiz daha fazladır. Bu nedenle fışkırma mesafesi daha fazladır. Burada ise derinlik daha azdır. Ne demiştik? Sıvının basıncı derinlikle doğru orantılıdır. O halde ne olacak arkadaşlar? Derinlik ne kadar fazlaysa sıvı basıncı da o kadar fazla olacak ki A mesafesinin B mesafesinden daha fazla olduğunu şekillerde görmekteyiz. Diğer şeklimize baktığımızda ise neydi? Derinlik daha azdı, sıvı basıncı da daha azdır. Yani B mesafesinin de A mesafesinden daha az olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Şimdi geldik sıvı basıncını etkileyen diğer bir değişkene. Bu değişken de nedir? Sıvının yoğunluğu. Sıvının yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı da artar. Şimdi yine özdeş pet şişelerimiz var. Bu pet şişelerimizden birini su ile dolduracağız, diğerini alkol ile dolduracağız. Ama bu defa şuna dikkat edeceğiz. Her ikisinde de derinliklerimiz aynı olacak. Ki burada bağımsız değişken olarak biz neyi inceliyoruz? Sıvının yoğunluğunun sıvı basıncına etkisini incelemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla burada farklı tuttuğumuz değişken sıvı yoğunluğu olmalı. Yine özdeş toplu iğneleri kullanarak aynı noktalardan birer delik açıyoruz. Derinlikleri Aynı tutmak zorundayız. Çünkü burada gözlemlediğimiz değişken sıvının yoğunluğu. Suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan daha fazla olduğuna göre açmış olduğumuz bu özdeş deliklerden yine sıvıların ilk anda fışkırma mesafelerinin farklı olduğunu gözlemleyebiliriz. Yine tanımlamamızı kolaylaştırmak açısından ilk şeklimizdeki mesafenin A olduğunu, ikinci şeklimizdeki mesafenin de B olduğunu söylersek ne olacak burada arkadaşlar? A mesafesi B mesafesinden daha fazla olacak. Neden? Suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan daha fazla. Dolayısıyla bu noktaya yapılan basınç daha fazla olacak. O halde ne diyebiliriz? Yoğunluk ilk şeklimizde fazladır. Neye göre? Alkole göre. Suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan daha fazla. Buraya yoğunluk azdır yazabiliriz. Fışkırma mesafeleri de o noktalara etki eden sıvı basınçları ile orantılı olacağından buradaki sıvı basıncı daha fazla olacaktır alkoldeki sıvı basıncına göre. Evet arkadaşlar, sıvı basıncını etkileyen değişkenlerin sıvının derinliği ve sıvının yoğunluğu olduğunu öğrendik. Şimdi sıvı basıncını etkileyen değişkenler ile ilgili hadi gelin örnekler çözelim. Yukarıda özdeş K, L ve M kaplarında bulunan sıvıların cinsleri ve derinlikleri verilmiştir. Suyun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan fazla olduğuna göre kapların tabanlarına etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişki nasıldır diye sormaktadır. Şimdi demiştik ya, sıvıların basıncı sıvının derinliği ve sıvının yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Şimdi biz ilk olarak sıvının derinliğinin sıvı basıncını nasıl etkilediğini gözlemlemek istiyorsak K ve M kaplarını seçelim ki derinlikler farklı olsun ancak sıvıların yoğunlukları aynı olsun. Dolayısıyla karar vermemiz daha kolay olur. Nedir? 2H derinliğindeki K kabının tabanına yapılan basınç H derinliğindeki M kabının tabanına yapılan basınçtan daha fazladır. O halde K kabının tabanındaki sıvı basıncı M kabının tabanındaki sıvı basıncından fazladır. Şimdi geçelim diğer değişkene. Diğer değişkenimiz neydi? Sıvının basıncı sıvının yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Bu defada yoğunlukların farklı olduğu, diğer tüm değişkenlerin aynı olduğu kapları seçmemiz gerekiyor. O kaplarda hangileri? L ve M kapları. Derinlikleri aynı ama sıvı yoğunlukları farklı. Bize ne demişti? Suyun yoğunluğu zeytinyağın yoğunluğundan fazladır. O halde L ve M kaplarını kıyaslayacak olursak M kabının tabanına etki eden sıvı basıncı L kabının tabanına etki eden sıvı basıncından fazladır. Peki bu üç kabın tabanlarına etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişkiyi K büyüktür, M büyüktür, L şeklinde sıralayabiliriz. Geçelim diğer örneğimize. Yukarıdaki kaba bir bardak su koyulduğunda kap yarı yüksekliğine kadar doluyor ve kap tabanına etki eden sıvı basıncı P oluyor. Bu kaba bir bardak su daha ilave edilirse kabın tabanına etki eden sıvı basıncı ile ilgili ne söylenebilir diye sormakta. Şimdi arkadaşlar kabımızın şekline bir dikkat edelim. Bu kap yukarıya doğru genişleyen bir kap. Ve ne yapılmış? Bu kaba bir bardak su koyulduğunda bakın tam olarak kap yarı yüksekliğine kadar dolmuş ve bu durumda kap tabanına etki eden sıvı basıncının da P olduğu bize söylenmiş. Şimdi bize diyor ki kaba bir bardak daha su koyalım. Şimdi biz bu kaba bir bardak daha su koyalım, tamam, ama bu kabın yukarıya doğru genişlediğini dikkate almalıyız ki koyacağımız bir bardak daha su bu kabı tamamen doldurmayacaktır. Yaklaşık şuralara kadar gelecektir. Çünkü kap yukarıya doğru genişliyor ve dolayısıyla bu H yüksekliğini dolduramayacak. Yani bu durumda sıvı basıncı iki katına çıkmayacak. Yani sıvı basıncının P ile 2P arasında bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü biz bu kaba bir bardak daha su koyduğumuzda eğer H yüksekliğine çıksaydı, yani şuraya kadar çıkabilseydi o zaman 2P diyecektik. Ama arasında bir yerde kalacağı için ne olacak? Kap tabanına etki eden sıvı basınç P ile 2P arasındadır diyebiliriz. Yukarıdaki K ve L kapları yarı yüksekliklerine kadar su ile doludur. Buna göre bu kaplar ters çevrildiğinde tabanlarına etki eden sıvı basınçları için ne söylenebilir? Yine dikkat etmemiz gereken bir soru tipi arkadaşlar. Şimdi bu kaplar yarı yüksekliklerine kadar su ile dolu. Biz bu kapları ters çevireceğiz. Gelin K kabını ters çevirelim. Şu anda K kabı geniş tabanı üzerinde oturmaktadır. Ama ne olacak? Biz bu kabı ters çevirdiğimizde dar olan tabanı üzerine oturacak ve yukarıya doğru üst kısmı şu şekilde genişleyecek. Ve dolayısıyla sıvının yüksekliği, bakın şuradan şöyle çizersek, sıvının yüksekliği buraya değil de biraz daha üst kısma kadar dolacak. Sebebi daha dar bir yüzeyde olduğu için şu kısım başlangıçtaki konumuna göre daha dar olduğu için sıvının derinliği artacak. Dolayısıyla K kabını ters çevirdiğimizde K kabının, şuraya da yazalım, K kabının tabanına etki eden sıvı basıncı ne olacak? Artacak. Geçelim diğer kabımıza. Diğer kabımız düzgün bir kap. Dolayısıyla bu kabı ters çevirmiş olduğumuzda şu şekilde çizelim. Bu kabı ters çevirdiğimizde Arkadaşlar düzgün bir kap olduğu için sıvı seviyesinin yine aynı derinlikte olmasını beklerim. Yani başlangıçta L kabının tabanını etkiden sıvı basıncı neyse kabı ters çevirdiğimizde de yine aynı olacaktır. Yani L kabının tabanına etki eden sıvı basıncı değişmez diyebiliriz. Buraya kadar sıvı basıncının bağlı olduğu değişkenleri öğrendik. Nelere bağlı? Sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna. Bunlarla doğru orantılı olarak sıvı basıncı da artmaktadır. Ancak yine de zaman zaman karıştırdığımız ya da sorularda bizi tereddüde düşüren durumlarla karşılaşabiliyoruz. O da şöyle ki sıvı basıncı sıvının bulunduğu kabın şekline ya da sıvının miktarına kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bağlı değildir. Bakın 3 tane kap görüyoruz. K, L ve M kapları. Bu kapların tabanlarının S, 3S ve 2S olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla içlerinde bulunan sıvı miktarlarında farklı olduğunu görüyoruz. Ayrıca kapları inceleyecek olursak bunun düz bir kap olduğunu, bunun yukarıya doğru daralan bir kap olduğunu, M kabının ise yukarıya doğru genişleyen bir kap olduğunu görmekteyiz. Ancak ne olursa olsun sıvı basıncının sıvının derinliği ve sıvının yoğunluğu ile doğru orantılı olduğunu hatırladığımız sürece bakın bunların derinliklerinin aynı olduğunu görmekteyiz. İçindeki sıvıların cinsleri de aynı olduğuna göre ne olacak? Bu şekil farklılığı bizi ne yapmayacak? Kandırmayacak. Yani kapların tabanlarına etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişki K eşittir L eşittir M'dir diyeceğiz. Zaman zaman karşımıza çıkan değişik şekillerdeki kapların akış hızı sabit musluklar yardımıyla doldurulması sırasında kap tabanlarına etki eden sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiklerinin çizilmesine bakalım. İlk kabımız düzgün bir kap. Şimdi bu kap eşit zaman aralıklarında eşit miktarda su akıtan bir musluk yardımıyla doldurulmak istenirse ne olacak? Her bir zaman aralığında bu kapta sıvının derinliği düzgün bir şekilde artacak. O halde sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiğini de bu şekilde çizebileceğiz. Çünkü sıvının derinliği ile sıvının basıncı doğru orantılıydı. Diğer kabımıza baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Bu kabımız yukarıya doğru genişlemekte. Aman dikkat. Şimdi bu kap evet derinliği gene artacak, artacak ama zaman içerisinde bu artışta bir ne olacak? Azalma olacak. Ve bu azalma da bizim sıvı basıncının zamana bağlı grafiğinde şu şekilde çizmemizi sağlayacak. Diğer kabımıza baktığımızda ise bu kabımızda yukarıya doğru daralan bir kap. Peki bu kapta yine sıvı derinliği artacak mı? Artacak. Sıvı basıncı artacak mı? Evet, artacak. Ancak bu kapta nasıl dolacak arkadaşlar? Başlangıçta derinliği yavaş yavaş artarken sonra birden kap yukarıya doğru daraldığı için bu artış hızlanacak. Dolayısıyla bunun da sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiğini şu şekilde çizebileceğiz. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan birkaç tane örnek soru çözerek konuyu iyice pekiştirelim. Tüm sıvılar içinde bulundukları kabın her tarafına yoğunlukları ve yükseklikleri ile doğru orantılı olarak basınç uygular. Aşağıdaki özdeş kaplar aynı yükseklikte farklı cins sıvılarla doldurulmuştur. Bize iki tane kap vermiş. İçlerinde farklı cins sıvıların bulunduğunu söylüyor. Bunları da birinci sıvı ve ikinci sıvı olarak adlandırmış. Buna göre kapların tabanlarındaki K şurası ve L noktalarına uygulanan sıvı basınçlarının büyüklükleri ile ilgili 1, 2 ve 3 yargılarından hangileri doğrudur diye sormaktadır. Birinci yargıyla başlayalım. Birinci sıvının yoğunluğu ikinci sıvının yoğunluğunun iki katı ise K noktasındaki sıvı basıncı L'dekinin iki katıdır. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Sıvının yoğunluğu ile sıvı basıncı doğru orantılıdır. Eğer birinci sıvının yoğunluğu ikinci sıvının yoğunluğunun iki katı ise bunların da derinlikleri aynı olduğuna göre 2H ve şurası da 2H olduğuna göre ne olacak? K noktasına etki eden sıvı basıncı L noktasına etki eden sıvı basıncının iki katı olacak. Dolayısıyla birinci yargımız doğrudur. İkinci yargıya geçelim. İkinci sıvının miktarı iki katına çıkarılırsa L noktasına uygulanan sıvı basıncı da iki katına çıkar. Şimdi arkadaşlar az önce de buna benzer bir örnek yapmıştık. İkinci sıvının bulunduğu kap yukarıya doğru genişleyen bir kap. Dolayısıyla biz bu kaptaki sıvının miktarını iki katına çıkarsak bile derinlik iki katına çıkmayacaktır. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacak. Üçüncü yargıya geçelim. Birinci sıvı H seviyesine kadar boşaltılırsa. Bakın birinci sıvının H seviyesine kadar boşaltılmasından bahsediyor. O zaman ne olacak? Derinlik H'ye düşecek ve sıvı basıncı da tam olarak yarıya düşer diyebilir miyiz? Evet, yarıya düşer diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 yani C seçeneğidir. Bir sonraki örneğimize geçelim.
Su ve benzeri sıvıları koymaya yarayan emzikli kulplu kaplara ibrik denir. İbrikler düz tabanlı, bakın burada da göstermiş, düz tabanlı, dipten başlayarak genişleyen, yuvarlak gövdeli, dar ve uzun boyunlu kaplardır. Yukarıda verilen 3 farklı ibrik emziklerinden taşıncaya kadar yavaşça su ile dolduruluyor. Yani bize diyor ki şu kısımlarından taşıncaya kadar su ile dolduralım. Buna göre ibriklerin tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Biz kapları şu kısımlarından doldurmaya başladığımızda, şu üst kısımlarından bu şekilde dolum gerçekleşecek. Ne zamana kadar? Tam şu kısma kadar gerçekleşecek. Çünkü daha sonra ne olacak? Emzik kısmından sıvı akmaya başlayacak. İkinci kabımıza geçelim. Bu kabı da yine üst kısmından doldurduğumuzda sıvılar akışkan maddelerdi. Bulundukları kabın şeklini alıyordu ve bu şekilde tam şuraya kadar doldurabiliriz. O kısımda şurası ve üçüncü kaba geçtiğimizde kabımızı da yine bu şekilde doldurduğumuzda sıvı ancak şuraya kadar dolacak ki bundan sonra dışarıya emzik kısmından bir boşalma söz konusu olacak. Dolayısıyla ne oldu? En derin bir şekilde 2 numaralı kabı doldurmuş oldum. Daha sonra 1 numaralı kabı ve son olarak da 3. kabı doldurmuş oldum. O halde sıvı basınçlarını büyükten küçüğe nasıl sıralayabiliriz? 2 numaralı kabın tabanına yapılan basınç 1'den, 1 de 3'ten büyüktür. Ama seçenekler bize küçüklük sıralamasına göre verildiği için ne diyebiliriz? 3 küçüktür, 1 küçüktür, 2. Cevabımız D seçeneğidir. Ve son örnek sorumuzu çözelim. Barajlarda nehirden gelen suyun akışını engelleyerek suyu biriktirmek amacıyla inşa edilen duvarlar şekilde gösterildiği gibi aşağıya doğru kalınlaşmaktadır. Bakın baraj duvarlarının aşağıya doğru kalın bir şekilde inşa edildiğini görmekteyiz. Bu durum 1, 2 ve 3 gerekçelerinden hangileriyle açıklanabilir diye sormaktadır. Burada baraj duvarlarının alt kısımlarının daha kalın yapılmasının sebebi alt kısımlara inildikçe bu duvarların daha kalın örülmesi gerekiyor ki alt kısımlarda oluşan su basıncına karşı daha dayanıklı olabilsin. O halde diyebiliriz ki derinlik arttıkça sıvı basıncı artması ile bu durum açıklanabilir. 2'ye bakalım. Sıvının yoğunluğu arttıkça sıvının basıncı artması. Şimdi arkadaşlar bu ifade doğru bir ifade ama biz bu durumu bu gerekçeyle açıklayamayız. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar ilkesiyle açıklayabiliriz. 3'e bakalım. Sıvı basıncının sıvı cinsine bağlı olması.
Yine bu da aynı şekilde arkadaşlar sıvı cinsine evet bağlı ama dediğim gibi bu örnekle ilgili olan bir şey değil. Bu örnekte derinlere indikçe sıvı basıncının artması baraj duvarlarının alt kısımlarının daha kalın örülmesiyle ilgilidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, sıvı basıncı konusunu işledik. Şimdi sizin yapmanız gereken bu konuyla ilgili bol bol soru çözmek, anlamadığınız yerlerde konu tekrarları yapmak ve eksiklerinizi hızlı bir şekilde kapatmak. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.